Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ama ilk önce abone olmayı unutmayın. Sonra da like atmayı unutmayın. Hadi oyuna geçelim. Depremdekilere çok şey diyorum. İnşallah kendilerine bir yuva bulmuşlardır. Bulmuşlardır inşallah. Yani ben bu evin neden kırıyorum? Her şeyi koymam lazım ya. Buradaki ne şeyin ya. Ha, şimdi gelelim konumuza. Evet, ilk önce bir yatmam lazım. Beynim durdu. Cublop. Allah Allah. Yok. Uyan. Ben burada inşaat yapacağım. İnşaat mühendisi oldum. Da. Siz ne yapacağımı açık da top açık da siz ne yapacağımı biliyorsunuz zaten. Ben buraya bir şey kıracağım bakın. Hemen göstereyim. Ve bir kırsak yeter mi la? İki mi kırmamız lazım? Bakın şöyle ilerliyoruz. Şöyle. Hop. Tamam. Tamamdır. Şuraya pip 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 blok. Ya da fazla oldu. Bir, iki alalım. Şuradan bir, iki, iki alalım. Şöyle bir tane daha alalım geldi. Ah, bir tane ah. Şöyle bir tane daha alalım. Çok oldu. Şık şık. Şık şık. Şık şık. Bir meşalemizi koyalım. Şuraya şöyle. Ay yandım. Şuraya meşale koyalım. Nasıl o? Üstüne koyayım. Kapatacağım. Şöyle şimdi yapacağım. Bunları neden yapıyorsun deli diyebilirsiniz. Ben deli değilim. Toprağımı şöyle. Eo pepper. Yave yave. Koyalım. Ne yapacağımı çok biliyorsunuz. Bakın kapı. Etrafında bir eksik var. Abone ol ve like mı? Ya.
Şunları bir kıram. Yastır. Yastır. Şu bloğu bir koyayım. Olmadı. Olmadı. Öyle bak. Böyle. Ondan sonra nereden? Sonra şunları kıracağım. Öyle hatırlıyorum. Abi ne oluyor? Abi o ne? Böyle bunları şöyle ba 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 ba. Ah! Bu oldu şimdi. Bunu yapalım. Oğlum ne olmuyor ya? Heh, oldu. Ben bunu şöyle bir çalıştır. Ba. Bing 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 bing. Bakın gördünüz mü? Kapı, kapı. Alın size kapı. Dağılma, dağılma. Ne yapıyorum ya? Allah'ım ya. Ben bunu da zor yapıyorsam her şeyi zor yaparım bence de, bence de. Böyle peynir. Ay! Koysana. Oyun bug'a mı girdi? He! He! Ha şimdi buna koyduk. Şöyle şunu koyalım. Heh. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Hepsine bu. Hepsine bu. Dur bir dakika. Bir de. Oyun mu buglandı? Biri mi girdi sunucuya ya? E sunucuda biri de yok. Ben gidiyorum sonra. Bakalım. Hop böyle öne bakalım. Öne bakalım. Öne. Öne. Ve hoppala. Hoppala. Heh, oldu. Bunları nasıl çalıştıracağım? Bam bara bam bara bam bara bam. Orayı koysana la. Çalışmıyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. 5 yıl sonra ah yaraldım. Ben bunu nasıl yapayım? Ben daha bunu yapamıyorsam bunu ne hiç yap. Nerede la? Ana hazır. Ana kılıça bak. Ha ha. Elmasımızın yanında.
Ve arkadaşlar videomuz bitti. Planım işe yaramadı. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Ya bunlara gerek yok ya. Baktım. Aa, gır gır gır. Yeniden yeniden. Video bitmedi. Ama video oyun like at ama. İkili mi? İkili. Hop hop. Zırt oldu. Ben şuraya bir doldurayım. Gır. Boştan boşa makinik makinik yaptık. Makinik. Oh ya ben ne yaptım? Duvar ördüm ya. Öyle kır kır kır. Tamam. Mesela şuraya bir kapı mı yapmak istiyoruz? İlk önce şunları koyalım. En zor kısmı. En zor yeri buralar. Ha, oyunum gitti. Oyunum dondu. Oyunu doğru geldi. Acaba ben buna ne yapsam? Abuduk bududuk şey, abuduk bududuk, abuduk bududuk şeyler mi yapsam? Yok ya. Hop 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 hop. Eyvah. Hop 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 hop. Eyvah. Hop hop. Bir dakika. Bir hareket. Hop. Nasıl ya? <laughs> Şimdi. Şunları bir koyalım. Saçma saçma şeyler yapma. Bunları bir kır. Ya koyduğum şeyleri kırmak mı zorundayım ben her zaman? Bu videolar. Hop. Hop tamam. Aa, bunların şey olması lazım ya. Açılıp kapanması lazım. Havalı havalı. Yeter yok kardeşim yok. Oğlum şuraya illa bir meşale. Bunlar yetiyor. Ben bunu yapıştık piston. Allah belanı. Şöyle bir blok yatak koydum. Bakalım bunu itecek mi? O. Aa, yatak koydum. Ben bunu hadi yapmaya başladım. Ben burada zorlanıyorsam çok zorlanıyorum. Bedrock'ta mı yapılıyordu bu ya? Şu haber. Ya abi şuraları kır, şuraları kır. Bomboş bakıyorum şu anda çünkü düşünüyorum. Ya ben mi yanlış yapıyormuşum dedim ya. Abi böyle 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 böyle. Baba şimdi nasıl çarpacak hayvan gibi şey. Bak piu. Piu. Ha? Diğer ne acayip la? Anam bile olmadı. Ya ben yanlış yapıyorum herhalde. Ben bir şey yapıyorum, yeniden geleceğim. Şu pistondan mı alacak ya?
Bundan deneyelim bir de. Chico chico pittarita dido fallalalo berti gidi gittarita. Ya o bizden alması lazım kan. O nasıl almıyor? Hop hop. Olmuyor mu la? Hop hop. Olmuyor mu la? Kızalla kızalla. Yalanla yalanla. Giderim alana. Hadi. Oo, bu da bile yok edemezsin kardeş. Bile yok ediyor la. Hop. Abi nereye koyuyor? Hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Neyse. Diğer sonuç. Geçelim. Anlam olmuyor. O depremdekilerde yani. Edelim. Ve o sürpriz şey, o sürpriz şey. Madene iniyoruz. Hadi madene. Ha. Abi, ömrüm çıktı. Ben onu görmüştüm. Aa, antlardan da yapıyor. İtlerden de. Ya aynısını yaptım ya işte. Ben burada yatacağı almamıştım. %100. Almamıştım. Gerçekten almamıştım. Oy oy oy. Hadi gelişelim. Hop, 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 hop. Elmasım var mı? Yokmuş ya. Of. He, elmas set yapmıştım. Woo. Bunları bir kıra kıra döke döke nereye kadar kadar gideceğiz. 20 olur muyuz? Olmadık, olmadık. Tamam, buradaki malzemelerle oluruz. Durun. <laughs> Şöyle. Şimdi heyecanlandım. Böyle şunları bir alalım. Yumurtayı da alalım. Tahtanı ne yapayım? Ben bunları bir hazırlayayım. Şöyle yemek alalım. Nasıl? Bunları hemen bir üste taşıyayım. Ne ne ne? Öyle değil la. Neyse ben direkt kırıyorum. Öyle kazmaya başlayalım. Kazıyorum da acaba nereye kazıyorum belli değil. 10.000 Katmana iner miyim? Benim şeyim var mı? Yok. Ben çıkıyorum. Uzadı. Yok. Sunucundan geçiyorum. 3, 3, 2, 1, 0, 4, 3, 2, 1, 1. Abi çıktın mı? Çıkmışım. Maden, maden, maden. Bunu içebiliyoruz mu? Ne yapıyoruz bunu ya? Allah'ım ya. Allah, kaldım, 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 kaldım. Allah'ım sürttüm ya. Duvara sürttüm. Kömür alırım. Alamam. Çünkü benim... Hop. Şunu Allah Ekber. Ya ben nasıl denk gelemiyorum oraya? Dur alam kömür. İyi iyi. Ben nasıl düşmüşüm? Bütün... Allah! Ben... Abi git. Bela ya. Toprak kullanıyorum. Toprak. Şöyle atam. Ay gelme. Şöyle. Parkur yapa yapa yürüyeyim. Allah. Öyle parkur değil bak. Öyle. Hop. Lavın da tam yanında. Hop Allah. Oraya. Neyse ben bundan yıkarım. Hop hop. Ne yapıyorum ya ben? Neyse. Oo. 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ve az kala yok olacağım ben ya. Ben buradan bir hissediyorum ya. Oradan bir çak diye bir düşeceğim. Ondan sonra bir şey eşyalarım bitecek hissediyorum. Tam yukarıya. Şimdi ben buradan bir düşeceğim, onları dikerim. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Belli. Üstümde bir şey yok. Harika. Yatalım. Dın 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 dın. Ding ding diye koyuyorum. İnşallah düşersem suya düşerim. Anam. Aman oğlum ben yukarıda ne var hiç çok merak. Heh çıktım Allah'ım. İlk defa yukarıya çıkma. Allah toprak gibi düşmeyeyim ben. Ağacın üstüne. Neyse bunu da koyayım. Ne var burada? Neyse. Hop bir dakika macera. Ya bir de suya atlayıp ölüyormuşum. Allah'ım ne komik olur ya. Aa, çıktım. Neredeyim?
Yok ya. Bu gerçek olamaz ya. Ya. Oh hey ya hey. Hele karanlık. Ne yapayım ben ya? Altın elma mı yesem? Yesem belki bir şeyim kurtulur. Aa! Ölüyor muydum ben? Ana sonundaymış. Tamam şöyle ata. Her şeyi aç. Ya. Denize gelmiş. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkürler. Ama video başında dediğim gibi ilk önce abone olmayı unutmayın, sonra da like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Başka bir Minecraft videosu maceralarında görüşürüz. Bay bay.